Karamürsel Samsun e, Edirne'ye Lalapaşa'ya geldi ama yine Samsun e, Gökhan Yılmaz birinci oldu. Mahmut da burada. Gökhan'cığım tebrik ederim. Zaman zaman gerilmeler oldu ama Şaban'cığım.
Şaban, Şaban Yılmaz. Abi öncelikle önce öncelikle e, seyirciye ve e, Sayın Başkanımıza, Sayın Valimize, sizlere, e, Sayın e, Süleyman Kaplan'a gerçekten o e, güreşleri dört dörtlük organize işlerine bakıyor.
<laughs> Gökhan.
Çok teşekkürlerimi sunuyorum. Halkımıza da çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ekranları başında izleyen e, hemşerilerimiz, insanlarımız, Türk halkına selamlar olsun. Ve e, arkadaşım Mahmut Kavakçı'yı da unutmamak lazım. Gerçekten e, yağlı güreşin piri desem e, taktik, taktikleriyle bana yardımcı oluyor. İnşallah seneye, inşallah seneye e, emin olsunlar ki, emin olsunlar ki Kırkpınar'da tabii Antalya'nın e, kemeri almak için ne pahasına olursa olsun yarışına devam edecekler. Tabii ben Şaban Yılmaz olarak hep ançım rahat olarak döndüm. Ve yine diyorum inşallah inşallah e, seneye kemer bizim olur diyorum. E, Sayın Melih Gökçek'e çok selamlarımı sunuyorum ve daha çok desteklerini bekliyorum. Ve bizlere destek verdiği müddetçe Ankara'ya kemer geleceğine eminiz. Gördünüz yani siz burada. Siz zaten her hafta güreşlerdesiniz.
Evet.
Ee,
Belediyede mükemmel organize olmuş Ali Osman Uzman Başkanımız ve kurmayları. Ee, biz sizi kutluyoruz.
evet.
Mahmut, sen cevap hakkı olarak kısaca neler söyleyeceksin ee, Şaban'ın bu güzel açıklamalarına?
Evet.
Ben de e, belediye başkanıma, sayın valime çok teşekkür ediyorum, sizlere olsun. E, Şaban Yılmaz gerçekten e, gene favoriliğini bugün de gösterdi. Allah razı olsun. Biz birlikte kemer alacağımıza inanıyorum.
Evet.
Sizlere.
Gökhanlar, Şabanlar, Mahmutlar, Ahmet Taşçılar. Bugün gözler Ahmet Taşçı'yı aradı ama biz buradan emeği geçen herkesi kutluyoruz. Ee, Tekrumelitv olarak.
Ee, ben e, ne diyeceğim?
Ee, son olarak neler söyleyeceksin?
E, ben e, devlet büyüklerimize seslenmek istiyorum. altı yüz elli yıldır yapılan bir sporda Kırkpınar Başpehlivanı devlet sporcusu ünvanını almak istiyoruz artık. Yani biz bir başpehlivanız, Osmanlı'nın torunlarıyız. Bize devlet sporcusu ünvanını verilmeyecek de kime verilecek? Ve şunu söyleyeyim. E, e, tamam.
Evet.
Ve şunu söyleyeyim, e, abicim siz takip ediyorsunuz. Ben e, yirmi, yirmi yaşına kadar köyde yetiştim. Samsun'un köyünde, Samsun'un Uzur Mahallesi'nde, İlk Adım'a bağlı. Ve bu spora, bu spora ve sporun her türlüsüne diyorum. Gençliği, gençliği spora teşvik edelim diyorum. Ve ben örnek bir insanım. İsterseniz ben kitaba da deme, gazetelerde demeç verebilirim. Nasıl yani derseniz, ben yirmi yaşına kadar Samsun'da geziyordum, tozuyordum. Ve Ankara'ya geldim e, ve Sayın Vedat abi elimden tuttu ve Kırkpınar Başpehlivanı oldum. Her e, ben sporun her türlüsü güzeldir diyorum. Sayın devlet büyüklerimize diyorum ki her ilde spor kulübünü kurmalarını istiyoruz. Gençliği, gariban çocuklarımızı ve mahallede affedesin serserilik yapacağına spora teşvik edip ahlak diyorum ben. Başka bir şey demiyorum.
Güzel açıklamalarını kutluyoruz. Başta tabii bakanımız, çok duyarlı bir bakanımız var. Sayın Faruk Nafiz Özak e, çok duyarlı. Burada e, Şaban Yılmaz'ın bu güzel mesajlarını başta Yunus Akgül olmak üzere Gençlik Spor Genel Müdürlüğü herkese duyuruyoruz. Yanlarındayız. Sözlerinde arkasındayız efendim. Ve Güreşe Dair programı içerisinde sizlere Lalapaşa'dan veda ederken emeği geçen herkese tekrar tekrar kutluyoruz efendim.
Sembol Orta, Atakan Çetin, Görkem Başkan, Umut Hasar, Furkan Balkan, Minik bir, Levent Nekvita, Buğra Hambağcı, Eren Özkaya, Serhan Netdum, Minik iki, Cengiz Derviş, Serkan Makas, Atakan Makas, Berk Dinler, Minik üç, Çetin Buğalarbaşı, Hüseyin Can Karaduman, Serkan Asar, Abdülbaki Küçükhıdır, Tozkoparan, Yiğit Gider, Selahattin Kalemer, Muzaffer Caner Koşum, Hüseyin Gümüşalan, Teşvik, Mücahit Kalemer, Ali Çorak, Volkan Duranlar, Ufuk Yanık, Deste Küçükboy, Gökhan Vurcanlı, Süreyya Özcan, Yiğit Yılmaz, Harun Özçetin, Deste Büyükboy, Sedat Çelik, Umut Geleç, Semih Bınarcı, Mehmet Erdoğan, Küçük Orta Küçük Boy, Umut Vardar, Tansez Umut, Turhan Aslantürk, Samet Seymen, Küçük Orta Büyük Boy, Ekrem Akın, Serkan Öğdülüler, Ersin Çetin, İbrahim Yanık, Büyük Orta, Soner Tatu, Erkan Mete, Aydın Hazimoğlu, Olcay Karaçavuş, Başaltı, Arif Akın, Kaan Kaya, Aydın Koçyiğit, Mesut Özgür, Baş, Şaban Yılmaz, Gökhan Arıcı, Mehmet Kavakçı, Ahmet Yavuz.